Selamlar arkadaşlar. Roblox'ta başıma gelen bir durumdan bahsedeceğim şimdi size. Eğer siz de bu sorunu yaşarsanız belki aklınızın bir köşesinde bulunsun diye anlatıyorum. Olay şöyle arkadaşlar. Ben yeğenime bir Roblox hesabı açtım. Cihazında açtı, o telefonunda oynuyordu. Benim de bilgisayarımda açıktı. Ama ondan sonra aradan zaman geçti. Tabii ben onu Robux yükledim. O Robux'larla kendine işte karakter yaptı. Oyunlarda V I P'ler, Game Pass'ler aldı falan. Ama şimdi hesabından çıkmış cihazında ve tekrar giremiyor. Çünkü mail adresini bilmiyoruz. Ee, mail adresine şifre gidiyor. Kod gidiyor altı haneli. O kodu giremiyoruz arkadaşlar çünkü mail adresini bilmiyoruz. Mail hesabını bulamıyoruz bir türlü. Bende de açık bu. Bir şekilde benim bu hesabı tekrar erişim haline getirmem lazım ve yeğenim tekrar oradan girebilmesi lazım diye ne yapayım ne edeyim diye düşünürken efendim söyleyeyim. Şimdi size anlatacağım ama tekrar ben aynı şeyleri yapmayacağım burada. Çünkü bir daha mail adresini değiştirmek istemiyorum arka arkaya. Arkadaşlar böyle profil açık ya. Ayarlara tıkladım. Çark, şu sağ üstteki çarka tıkladım. Ayarlara tıkladım arkadaşlar. Ondan sonracığıma geldim. Burada mail adresi var. Ş-, e, kullanıcı adı, her şey var. Şifremi biliyorum arkadaşlar. Mail adresimi bilmiyorum. Mail adresime giremiyorum. O yüzden Roblox şifresiyle bunu değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Burayı açtıktan sonra mail adresine tıklayıp şu yandaki oka tıklarsanız buraya yeni mail adresinizi yazıyorsunuz. E-posta adresinizi değiştir diyorsunuz. Ondan sonra burası çok önemli. Burayı çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Olay burada çözülüyor çünkü. Genelde buraya kadar herkes yapmıştır ama burada tıkanmıştır. Çünkü, e, siz buraya yeni bir e-posta adresi yazdığınızda, e-posta adresini değiştire bastığınızda sizin eski e-posta adresinize kod gidiyor. Siz de eski e-posta adresinizi bilmediğiniz için o koda ulaşıp giremiyorsunuz. Burada da yapmanız gereken şey arkadaşlar, orada başka bir giriş yöntemi deneye tıklayıp Roblox parolasını seçmeniz, şifreyi seçmeniz ve Roblox şifrenizi yazıp e-postayı değiştir dediğinizde e-posta adresiniz güncelleniyor ve artık yeni e-posta adresinizle, şifrenizle her yerden girebiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var arkadaşlar. Ha, bu herkesin başına gelecek bir şey değil. Hele başınıza geldi, başka bir cihazda açık olacak bu ihtimal de çok düşük ama benim başıma geldiyse başkalarının da başına gelebilir diyerek ben böyle bir video çektim. Merak ediyorum, sizin başınıza geldi mi? Nasıl çözdünüz? Bu video işinize yaradı mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de işinize yaradıysa video bir like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.